Evet, çok beklenen incelemelerden birisi. Selamlar, hoş geldiniz. Bugün Lumina Cordea markasının Sombre de Bleu parfümünü inceleyeceğiz. Bu arada videoya başlamadan önce ufak bir hatırlatma yapalım. Lumina Cordea parfümlerinde Berkay on koduyla sitelerinden yüzde on indirim alabilirsiniz. Bunu da ek bir not olarak düşüyorum. Elimde bu parfümün orijinali olan atamızın vefatından sonra odasında bulunan eşyalar kayıt altına alınırken bulunan Soir de Paris parfümünün de ufak bir numunesi var bende. İkisini kıyaslayarak yorumlarımızı yapacağız. Öncelikle Soir de Paris parfümü bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında piyasaya sürülmüş bir parfüm. Hatta dünyadaki en popüler parfümlerden biri olan Chanel No beşin parfümörü Ernest Beaux tarafından yapılmış bir parfüm bu. Ernest Beaux o zamanlar sürekli yeni projeler kovalayan bir parfümör ve Rus sosyetesinde de aslında bağlantılar kurmaya çalışan bir isimmiş. Ve Rusya'dan Dimitri Pavlovich, o zamanın büyük düklerinden olan bu isimle bir bağlantısı var. Onun bağlantısını kullanarak da dükün arasının iyi olduğu Coco Chanel'le iletişime geçiyor ve ona tasarladığı projeleri sunuyor. Coco Chanel de müşterileri için aslında bir yılbaşı hediyesi potansiyeli gördüğü, şimdilerde bizim Chanel No beş ismiyle bildiğimiz parfümü seçiyor. Ernest Beaux'un çalışmalarından. Ernest Beaux da hani isim olarak ne koyalım bu parfümün ismine diye sorduğunda da Coco Chanel diyor ki ben parfümlerimi genelde beşinci ayın beşinci günlerinde çıkartırım. Bundan dolayı da muhtemelen beş numara bana şans getirecektir diyor. Ve bununla birlikte de Chanel No beş ismiyle yüz adet üretiliyor bu parfümden sadece. Yılbaşı hediyesi olarak Coco Chanel'in seçkin müşterilerine takdim ediliyor. Ama o kadar çok beğeniliyor ki bu parfüm. Sonrasında Coco Chanel seri üretime geçiyor bu parfümden ve zaten parfüm dünyasının efsane parfümlerinden birisi olan Chanel No beşte doğmuş oluyor. Şu an elimde numunesini tuttuğum parfüm Soir de Paris yine Ernest Beaux'un elinden çıkmış bir parfüm. Bourjois markası Ernest Beaux'ya bu parfümü çalıştırtıyor bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında. Bu tabi bin dokuz yüz yirmili yıllarda aslında parfümlerde çok böyle bir erkek kadın ayrımı yokmuş. Parfüm herkes için çıkartılıyormuş. Yani herhangi bir pazarlama stratejisi güdülen yıllar değilmiş. Şimdinin kapitalist ve alışveriş çılgınlığını oynayan düzeninin aksine o zamanlar her parfüm zevkine belki de saygı duyuyormuş insanlar ve bir cinsiyet yüklemeden bu parfüm yine aynı şekilde satışa sunulmuş. Kadın erkek ayrımı da belirginleşmeye başladıktan sonra da Soir de Paris parfümü biraz daha böyle kadın parfümü olarak pazarlanmış. Çünkü meyveli çiçeksi bir parfüm olmasından kaynaklı olarak. Ama günümüzde pek çok meyveli çiçeksi parfüm var ve iki cinsiyette kullanmaktan çok keyif alıyor bildiğiniz gibi. Bourjois markası bin dokuz yüz doksanlı yıllara kadar bu parfümün seri üretimini sürdürüyor. Sonrasında da çatı firma kapatılıyor ve bu bir asırlık süreçte de parfüm Bol miktarda reformülasyon geçiriyor. Lumina Cordea da sağlam bağlantılarını kullanarak bu parfümün farklı versiyonlarını tedarik etmeyi başarmışlar. Gerçekten büyük bir başarı. Elbette onlar daha büyük bir numunesini tedarik etmişlerdir. Bana bu şekilde iki iki buçuk mililitrelik bir şişeyle gönderdiler ama bu bile çok kıymetli. Benim koleksiyonumdaki en önemli numunelerden bir tanesi şu an. Hiç şüphesiz. Kendilerine tekrardan teşekkür ediyorum bana bu numuneyi yolladıkları için. Bu parfüm çıkışını yaptığı bin dokuz yüz yirmili yılların sonlarına doğru tam bir salon parfümüymüş. Elegant ve şık bir parfümmüş. Dikkat çekici bir koku profili varmış. O zamanlar genelde mask kullanımı çok çok beğeniliyormuş parfümlerde. Ama günümüzde biraz da genç kitlenin çok animalik hayvansal kokuları sevmemesinden de kaynaklı olarak mask kokuları daha nadir kullanılmaya başladı parfümlerde bildiğiniz gibi. Özellikle designer parfümlerde. Soir de Paris parfümü bol miktarda mask barındıran bir parfüm. Yani tozlu, animalik, hayvansal bir havası var bu parfümün. Ben hala çok beğeniyorum bu koku profilini ama bunun için belki de daha gelişmiş bir buruna ihtiyacımız var bildiğiniz gibi. Daha aslında bu aldehidik bir koku profili. Biraz daha çiçeksi, biraz daha temiz havayı çağrıştıran çiçeksi, miskli ve meyveli bir parfüm. Lumina Cordea'da halihazırda zaten bulması çok zor olan bu parfüm üzerinde bazı modernleştirme çalışmaları yapmış. Örnek olarak içerisinde kullanılan yoğun mask karakteri yerine beyaz mask kullanmayı tercih etmişler ki biraz daha temiz, biraz daha sabunsu bir koku profili elde edebilmek için. Meyve kokusunu, meyve tabiatını biraz güçlendirmişler ki genel beğenisi bir tık daha iyi olsun şeklinde. Yani Lumina Cordea'nın Sombre de Bleu parfümü Soir de Paris parfümünün bir klonu olmaktan ziyade daha modern bir yorumu. Bu şekilde tanımlayabilirim. Birebir aynısı değil. Bu arada Lumina Cordea'nın takdire şayan bir yanı daha var. Türkiye'de kendi esanslarını tasarlayıp üretebilen tek şirket. Çünkü bildiğiniz gibi çoğu niş marka, çoğu muadil marka parfümlerini esans fabrikalarından alıyorlar. Ama Lumina Cordea'nın belirttiğine göre bunların hepsi kendi bünyelerinde yapılıyor. Burada da kendilerini yetkin gördükleri için de Atatürk'ün parfümünü tekrar tasarlamak istemişler. Bu arada şöyle bir durum da var. Lumina Cordea markası bu parfümü Lumina Cordea markası yaratılmadan önce bile aslında kafalarında tasarlamaya başlamışlar. Bu aralar biraz hani sosyal medyaya düştü, viral oldu bu çalışma bildiğiniz gibi. Lumina Cordea hakikaten uzun emeklerle bu parfümün yeni bir yorumunu çıkartmış oldu. Elbette ben de bu parfümden bir numuneyi koleksiyonuma eklemeliydim. Atamızın anısına çok güzel bir saygı duruşu olacağını düşündüğüm bir parfüm çünkü. Lumina Cordea Sombre de Bleu parfümü. Öncelikle Soir de Paris parfümünün kokusuna bir bakalım. Çok kıymetli bir parça olduğu için çok fazla sıkmamak lazım bundan. Ama üç tane sıktım sizler için.
Gerçekten çok klas bir koku. Tam bir salon parfümü. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Yani bunu kokladığım zaman fraklar, smokinler, bu eski davetlerin verildiği salonlar geliyor aklıma. Gerçekten öyle koku profili veriyor bana. Açılışı pudralı, pudrası biraz böyle bebek pudrası profiline yakın. Temiz bir pudraya sahip. Çiçeksi, hafif böyle mor çiçek olduğunu belli eden bir açılışı var. Ve bunun içerisindeki musk, yani misk tabiatı kurumaya devam ettikçe adından biraz daha fazla söz ettirmeye başlıyor bu parfümde. Ve bu tozlu havasına da hayvansal bir koku profili katıyor. Şu an elimdeki numunede kullanılan musk kullanımı günümüzdeki parfümlerin hiçbirisinde yok. Çünkü bunda doğal musk kullanılmış arkadaşlar. Bildiğiniz gibi musk notası artık doğal yollarla elde edilemeyen bir nota. Çünkü bildiğiniz gibi misk geyiklerinin avlanıp salgı keselerinden bu musk salgısını elde etmeleri gerekiyor. Böyle bir şey zaten parfüm denetim şirketleri tarafından yasaklandığı için bu koku kadar doğal ve kaliteli bir musk kokusu şu an hiçbir parfümde yok. Bu onu çok güzel hissettiriyor. Gerçekten masumiyet ve cesaretin bir dengesi gibi bu parfüm. Dinginliğin ve hareketin bir harmonisi gibi. Gerçekten öyle hissettiriyor bana. Hem dingin bir parfüm hem güzel bir çiçek bahçesi havası var. Lavantanın verdiği tozlu hava, mor çiçek hissiyatı, hafif böyle bir neroli portakal çiçeği hissiyatıyla birlikte iris kullanımı var bu parfümde. Bildiğiniz gibi iris parfümleri normalde ben çok sevmem. Ama bundaki iris profili gerçekten musk ile birlikte çok güzel dengelenmiş ve yine benim sevdiğim iris parfümlerinden birisi bu parfüm. Bunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Atamız gerçekten parfüm konusunda da inanılmaz derecede zevkliymiş. Çok çok başarılı bir koku profili var. Hafif böyle meyveli şeftali izlenimli bir açılışı da var bu parfümün. Gerçekten çok güzel bir parfüm. Şimdi Lumina Cordea'nın Soir de Paris yorumu olan Sombre de Bleu'ya bir bakalım. Evet, kesinlikle Soir de Paris'te olan bu hayvansal profil genel beğeni kitlesini günümüzde belki biraz rahatsız edebileceği için bir hayli temiz bir hale getirilmiş bu parfümde. Son derece temiz, sabunsu bir koku profili var bunda. Başlangıcından itibaren hissedilebiliyor. Soir de Paris parfümünde olan bu narenciyeli şeftali karakteri de Sombre de Bleu parfümünde güçlendirilmiş. Daha güçlü bir şekilde kendini hissettiriyor. Mesela lavanta Sombre de Bleu parfümünde daha belirgin, daha keskin. Beyaz misk karakteriyle birleştiği zaman da biraz daha sabunsu çizgiye çekiyor bu parfümü. Yine bir mor çiçek hissiyatı var. İşte menekşe, iris hissiyatı bunda da yüksek. Soir de Paris parfümü çok nostaljik bir parfüm. Gerçekten böyle altın işlemeleri olan, büyük balkonları olan, büyük yemek masaları olan bir salonu anımsatıyor bana kokladığım zaman.
Ya da böyle bir opera salonunu düşünün. Eski ama vintage bir opera salonu. O tarz bir koku. Soir de Paris. Sombre de Bleu çok daha modern bir versiyonu. Tamamen unisex çizgide bu arada. Hani erkeklere de çok yakışacaktır. Kadınlar da çok severek kullanacaktır bunu. Ve gündelik hayatta da çok rahat bir şekilde kullanılabilecek bir parfüm olmuş bu. Herhangi bir mevsimi de yok bence. Dört mevsim çok rahat bir şekilde kullanılabilir. Sombre de Bleu parfümde meyvemsi karakter daha baskın. Çiçekleri biraz daha güçlü ve lavanta beyaz mis karakteriyle de dediğim gibi daha sabunsu bir parfüm olmuş. Buradaki hakiki mask kullanımından kaynaklı yine belirgin bir fark var aralarında. Aralarındaki benzerlik yüzde yetmiş beş civarı diyebilirim. Farklı bir çizgiye çekilmiş Soir de Paris parfümü birebir klonlanmamış dediğim gibi. Çünkü birebir klonlansaydı belki de ülkemizdeki on kişiden sekizi bu parfümü sevmeyecekti. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim çünkü gerçekten içerisindeki hakiki mask karakterini herkes takdir edemez bu parfümde. Lumina Cordea beyaz mask karakteriyle bunu değiştirerek doğru bir karar vermiş. Gerçekten emek kokan bir parfüm profili var. Güzel bir koku. Gül ve iris geçişini de yine bu parfümde güzel hissediyorsunuz bu arada. Çok çiçeksi temiz bir koku. Bunun alt notalarında da yani teninizde belli bir süre kuruduktan sonra atıyorum dört saat sonrasında da bu parfüm birazcık kremsileştirilmeye çalışılmış. Sandal, hafif bir amber, vanilya hissiyatıyla da biraz sıcaklık ve kremsilik yakalanmaya çalışılmış bu parfümde. Ben genel olarak bunu çok beğendim. Gündelik olarak ben de yavaş yavaş bu parfüm kullanmaya başladım ve gerçekten memnunum. Lumina Cordea zaten extrait yapıyor parfümlerine. O bakımdan kalıcılığı son derece yüksek. Yayılımı da sizi tatmin edecek düzeyde diyebilirim. Ama bu tarz özel çalışma sanat parfümlerinde aşırı iyi yayılsın gibi bir beklentiniz varsa yanlış yerdesiniz. Bu parfüm temiz, şık ve keyifli profilde bir parfüm. Aşırı şiddetli yayılan parfümlerle bu parfümü kesinlikle kıyaslayamayız ama çiçeksi, meyveli, temiz, sabunsu, biraz böyle fresh karakteri de olan parfümleri kullanmayı seviyorsanız, hatta burada verebileceğim çok güzel iki örnek var. Prada L'Homme parfümünü ya da Ex Nihilo'dan Fleur Narcotique parfümlerini seviyorsanız bence bu parfümü seveceksinizdir. Gerçekten güzel bir çalışma. Lumina Cordea'yı tebrik ediyorum. Ve böyle bir projenin altından kalkabilen, böyle kaliteli bir Türk niş markamızın olması da mutluluk verici. Lumina Cordea'ya tekrar buradan teşekkür ediyorum. Sombre de Bleu parfümü için. Evet, bugün atamızın parfümü Soir de Paris parfümüyle Lumina Cordea'nın modern yorumu Sombre de Bleu'yu kıyasladık. Bu tarz farklı parfümlerin yorumlarını da bol bol atmaya çalışacağım. Lumina Cordea markasına da dediğim gibi emeklerinden dolayı tekrar teşekkür ediyorum. Böyle kıymetli bir çalışmada benim koleksiyonumda çok güzel bir yer edinmiş olacak. Atamızın anısı her zaman kalbimizde olacak ve bizim Atatürk sevgimiz de nesilden nesile aktarılacaktır. Evet, benden bugünlük bu kadar. Seviyorum sizi. Öptüm. Çao.